Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel bir yazmam var. İçindeki renkler, desen, her şey harika. Bu yazmanın kenarında sizinle güzel bir örnek paylaşacağım. Instagram'dan bir takipçimin isteği olan bir örnek, paylaşacak olduğum örnek. Oyamı hazırlamak için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar için de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak bütün püf noktalarımı paylaştığım videomu izlemelerini öneriyorum. Hemen yazmamın içindeki renklere göre ayarladığım iplerimi göstererek başlamak istiyorum. Yazmamın kenarını Altın Başak 434 numara yeşil ipimle tığladım. İçerisinde pembe renk hakim, oldukça yoğun şekilde pembe ve mavi vardı. Pembede Altın Başak 5 numara kullanacağım. Mavi ipim de yine içindeki mavi tonla uygun Altın Başak 21 numara. Nar çiçeği var içerisinde bu pembe ve mavi dışında. Nar çiçeği içinde Altın Başak 145 numarayı kullanıyorum. Kullandığım tığım da 22 numara. Hemen oyamın yapılışıyla devam etmek istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Oyamın çimenine başlarken geldim. Şöyle yazmamın köşesini göstereyim. Tam köşeden değil, biraz daha iç kısmından başlayacağım. Böylece başladığım ve bitirdiğim noktalar kavuştuğunda daha düzgün birleşiyor. Bu nedenle böyle başlıyorum. Tığ battının altından girdim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battıdan 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonrakinden giriyorum. Ben çiçek yuvaları arasında bu küçük ince çimenden onar tane yaparak gideceğim. Ama tabii ki sıklığı tamamen yapacak olan ya da kullanacak olan kişinin zevkine göre ayarlanabilir. Aradaki bu çimen sayısı değiştirilebilir. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battıda 2 tane atlatıyorum arkadaşlar. 1, 2 tane. Üçüncüden girdim. Önce 1 çıktım. Geniş olacak. Sonra 2 çıktım. Sonra tekrar 2 çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. Gevşek ama üstüne zaten yaprak yapılacağı için o gevşeklik kapanacaktır. Yine bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 defa doladım. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım son trabzanımın önünden giriyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yaprağım bu şekilde kaydı. Düzeltiyorum. Ve 7. sık iğneyi de yuvadan yaptım. Burada arkadaşlar örümcekler yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olması yeterli. Çok upuzun olmasın. Örümcekleri açarak gideceğim. Şimdi örümceğimi yaptım. Tekrar yuvaya geldim. Tutturdum. Örümceğimin boyuyla ilgili burada örümceğimin önde kalan telini açıyorum. Şöyle fikir sahibi olmak için uzunluğunu bir kontrol ediyorum. Demek ki bu boyda yapmak yeterli geliyor. Yine tekrar 2 tığ battı uzunluğunda yapıyorum örümceğimi. Tekrar tutturuyorum. İpimin arasından geçtim. Eğer ipimizin arasından geçersek örümcekleri açamayız. Açmamız gerektiği zaman aklınızda olsun. Yine bir örümcek yapıyorum. 3 tane örümceğim oldu. Ben örümcek yapma konusunda sıkıntı yaşıyorum diyen arkadaşlar burada dondurma çubuğu veya şiş veya kalem de kullanabilirler. Yine bir defa bir zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı şekilde ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şu yaptığım son trabzanımın önünden giriyorum. Az önce yaptığım gibi sık iğneler yapacağım. 6 tane. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane oldu. Şöyle hafifçe düzelttim yana doğru. Son 7. sık iğnemi de yine yuvadan yaptım. Yuvadan sık iğnemi yaptıktan sonra trabzanımı tutturdum. Alttaki tığ battıya yine bir sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Aralarda az önce de söylediğim gibi bu şekilde 10 tane yapıyorum ve çiçek yuvası tekrar yapıyorum. Ben şimdi hemen birazcık arttıracağım arkadaşlar. Sonra üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Üst kısmı yapıldığında çok güzel görünen, ütüyle de ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir model oluyor. Yeni bir model değil aslında ama ben bu oyayı yapmamışım ve Instagram'dan da bir takipçimin isteğiydi. Onu kırmamış olalım. Kanalımızda da eksik olmamış olsun. Hemen çimenimi biraz arttırıp dönüyorum. Ben örneğimin çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu çimenle yazmamızın kenarına bir tur dolanıyoruz. Ben bu sıklıkta yaptım. Siz istediğiniz şekilde sıklığını ayarlayabilirsiniz. Hemen üst kısmının yapılışıyla devam etmek istiyorum. Üst kısmı da bildiğimiz bir şekilde yapılıyor ama dediğim gibi benim kanalımda yoktu ve istek olunca yapmam gerektiğini artık düşündüm. İlmeğimi oluşturdum. Geliyorum. Birinci örümceğimi zaten örümceğimin boyunu anlamak için açmıştık biraz önce. Sık iğne ile Örümceğimden giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine örümceğimden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden şöyle trabzan ve zincirin arasından giriyorum. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne 2 tane zincir çektim. Bir defa 2 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından giriyorum, doluyorum. Altından giriyorum, doluyorum. Altından giriyorum, doluyorum. 8 tane olacak arkadaşlar. Benimki 3 oldu. 4 oldu. Altından girdiklerimi sayıyorum. 5 oldu. 6, 7, 8. Hepsini birden şöyle tığımı hafifçe oynatarak çıkıyorum. Düğümlemeden önce şöyle boyunu bir düzeltiyorum. Çok sımsıkı olmasın, büzülür yoksa. Biraz gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne yine 1, 2, 3. Şöyle biraz daha yakından göstereceğim. Yaklaşınca sanki biraz bulanık görünmeye başlıyor gibi. Üstüne 3 olmuş. 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Şurada 2 zincir çekerek bir boşluk oluşturmuştum. O boşluktan girdim, kirpiğimi düğümledim. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve tekrar örümceğime böyle dönmüş oldum. Üstüne 1, 2 tane zincir çektim. Şimdi sıradaki örümceğimi açıyorum. Örümcekleri önde kalan telden açmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Açtık. Sık iğne ile giriyorum. Aynen bu yaptığım gibi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yine örümceğimden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden girerek. İpim arkadaşlar parmağıma <laughs> dolandı. Sonra burada 2 tane üstüne zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından geçiyorum 8 defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini birden içinden geçiyorum. Burada önce bir boyunu düzeltiyorum çok fazla sıkışık olmasın diye. Sonra gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi 2 zincirimin önünden girerek düğümlüyorum. Üzerine yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Gene aynı örümceğime tekrar dönüyorum. Üzerine de 2 tane zincir çektim. Üçüncü örümceğimdeyim. Üçüncü örümceğimin de yine önde kalan telinden açıyorum. Sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 tane, 4 tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Geldim yine örümceğime. 1 önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın önünden girerek 10 tane, pardon 8 tane ilmek alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Hepsinin içinden çıkıyorum. Bu ara benim yaptığım oyada 10 tane olması gerekiyor bu şekilde. Aklım ona gitti. Hemen gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım iki zincirin önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine örümceğime döndüm. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Ve burada ipimi keseceğim. Burada arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Oyamız yapılırken düzensiz duruyor bu şekilde ama elinizle düzeltip istediğiniz şekli verdikten sonra ütüyle bastırarak, sürerek değil de bastırarak ütülerseniz kalıp gibi kalıyor. O konuda hiçbir sorun yaşamazsınız. Hemen ben diğerlerini de yapıp ütüleyip size göstermek istiyorum. Ben oyamı bitirdim arkadaşlar. Çok güzel bir oya oluyor. Verdiğiniz emeğe değecek bir oya oluyor. Benim hem bu modelimin hem de şimdiye kadar videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları için Instagram'da Oya Hanım sayfamı takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkes yapsın. İnşallah güzel günlerde kullansın.